Ne görecekler ki? Çekilin yolumdan.
Üst üst üst.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Ne oldu lan?
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen. Oğlum yükselmiş ya.
Adam düşerek öldü. Adam düşerek öldü. İnanılmaz
Oğlum bir de jett lan o.
Ne yapıyor bu salak?
Abi iki kişi varmış burada.
Son 30 saniye.
Atayım solunda.
Nope, nope.
Bir düşman kaldı.
Seni ne yapmasın?
Vurdu mu lan o? Vurdu.
Priority target! All guns! Open fire!
Şimdi sana bilinçsizce mermi atmaya başlayacağım.
İlan. Kanka. Kanka o neydi?
Hepsi buraya vurmuş lan.
İlan o ne?
Buraya vurdu lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl oldu lan o?
Oğlum körüm lan. <laughs> Körüm, hareket edemiyorum.
Of.
Oy. Ata o neydi?
Benim. Üstümde.
Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Üstümde. Adam vuruldu.
Ya hayır. Oğlum 149 vurmuşum ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Bana can lazım lan.
Geber.
Şurada tepesi atan.
Geldiler buraya, geldiler buraya. Kör atabilecek misin kanka?
Ne görecekler ki? Dolduruyorum.
Hello motherfucker.
Gözlerini kapatalım.
Kuvvet işareti burada.
Lan bu da şerefsiz. Arkaya gidiyor.
Abicim beni bir bırak!
Heaven'da adam var. Bu gödem solunda. Arkamızda adam mı var bizim? Uf. Neyim ben?
Tertemiz.
Oo.
Kaç bize?
Kırıyorum. Helal be.
Geldi Jett geldi.
Bıçaklandın. Çekilin yolumdan.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum. Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Oo, ultim gelmiş. Hemen şu basıp tutuyorum abi.
Yakın bura.
Ana.
Oraya.
<laughs> Adam orada.
La Allah belanı seni. Allah. Adam tam karşıda öldü. Lan oğlum.
Oğlum bunlar kafayla geziyor ya.
Ben korktum.
Kimse arkana bak sen. Boş ver. Arkana bak, arkana bak, arkana bak, arkana bak.
Oğlum arkamdan gelmişler.